Merhabalar. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi IT 2 hakkında konuşacağız. Yine ilk videodaki gibi film hakkında detaylı konuşacağız. Ondan sonra da en son kendi fikirlerimi belirteceğim. It Chapter 2. Andy Muschietti'nin yönettiği ilk filmden dönen senaryonun Gary Dauberman'a ait olan 2019 Amerikan doğaüstü korku filmi. It film serisi ikinci bölüm Stephen King'in 1986 tarihinde aynı adlı romanın iki bölümlük uyarlamasının ikincisidir ve esas olarak kitabın ikincisinin yarısını kapsar. 2016'da ilk filmin olaylarından 27 yıl sonra geçen ikinci film, Ezikler Kulübü, O'yu bir kez ve herkes için yok etmek için yeniden bir araya geldiklerini aralarında ilişkileri merkezine alıyor. Devam filmi için görüşmeler Şubat 2016'da başlamıştı. Eylül 2017'ye kadar New Line Cinema filmi Eylül 2019'da da vizyona gireceğini, Dauberman'ın senaryoyu yazdığını ve Muschietti'nin yönettiğini duyurmuşlardı. Ana çekimler 19 Haziran 2018 Pinewood Toronto stüdyosunda ve Post-op Oshawa ve Toronto'daki ve çevresindeki yerlerinde başladı ve 31 Ekim 2018'de tamamlandı. Filmin yapımcıları New Line Cinema, Double Dream, Vertigo Entertainment ve Rideback ve Warner Bros. Pictures tarafından dağıtıldı. It Chapter 2 26 Ağustos 2019'da Los Angeles galası yapıldı ve 6 Eylül 2019'da da Kuzey Amerika'da 2D, Dolby Cinema ve IMAX formatlarında sinemalarda gösterime girdi. Film oyunculuğunu, yapım tasarımını ve temaları öven ancak uzun çalışma süresini, ilerleme hızını ve tonunu ve önceki filme kıyasla daha zayıf korkularını eleştiren eleştirmenlerden karışık eleştiriler aldı. Buna rağmen 79 milyon dolarlık üretim bütçesini karşılayan dünya çapında 173 milyon dolar aşan bir gişe başarısı oldu. Filmin konusunun hikayesine gelmek gerekirse, İlk yenilgisinden 27 yıl sonra Pennywise 2016'da Derry, Maine'ye geri dönüyor. Ve bir karnavalı ziyaret ettikten sonra o ve erkek arkadaşı yerel halk tarafından bir nefret suçuna vahşice saldırıya uğradıktan sonra Melon adlı bir adamın kafasını ısırarak öldürüyor. Ezikler Kulübü'nün Derry'de kalan tek üyesi Mike. 27 yıl önce Pennywise'ı öldürmek için verdikleri sözü yerine getirmek için diğer üyeleri Bill, Ben, Barry, Richie, Eddie ve Stanley'i çağırıyor. Eğer geri geldiyse yaratık korkusundan kendini öldüren Stanley dışında hepsi Derry'e geri dönüyor. Bir Çin restoranında Mike, Pennywise'in kendisi Stanley'nin intihar haberini olarak açıklamadan önce eziklerin anıları tazeleniyor. Birlikte sohbet muhabbet ediyorlar, içki filan içiyorlar. Şeyi söylemeyi unuttum. Ezikler bizim filmdeki 7 çocukluk ekibimiz. Zaten bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yine de ben bir söyleyeyim dedim. O 7 çocuk ekibi var ya, ona biz ezikler diyoruz. Richie ve Eddie, Barry yeminlerini yerine getirmemeleri durumunda ölümleriyle ilgili psişik vizyonlar gördüğünü açıklayana kadar ayrılmaya karar verirler. Pennywise bu arada bir beyzbol maçında Victoria adında genç kızı tuzağa çektikten sonra onu öldürür.
Şimdi üç demen lazım.
Mike, bir de uyuşturucu kaynaklı bir vizyon aracıyla Kızılderililerin ritüelini onu sonsuza kadar durdurabileceğini gösterir. Mike, ritüelin geçmişten gelen eşyaları feda edilmesi gerektiğini açıkladığını söyler. Bill, Georgie'nin öldürüldüğü yağmur kanalına gider ve kağıt yelkenlisini kurtarır. Barry, Ben'in aşk mektubunu, Bayan Cash'in adında şeytani yaşlı bir kadının şeklinde It tarafından saldırıya uğramadan önce çocukluk evinden alır. Richie, bir oyun jetonu bulunduğu terk edilmiş bir Atari salonuna gider ve onunla gizli eşcinselliği üzerine yüzleşen Pennywise ile karşılaşır. Ben kasabanın lisesine geri döner ve Barry'nin imzalayan tek kişi olduğu eski yıllık sayfasını kurtarırken Eddie bir eczaneden bir inhaler bulur ve Lipper tarafından saldırıya uğrar. Bu sırada babasını öldürdüğü için tutuklanan Henry Bowers, It tarafından akıl hastanesinden serbest bırakılır. Bowers kütüphanede Mike'a saldırmadan önce Eziklerin otelinde Eddie'ye şiddetle saldırır. Henry neredeyse Mike'ı öldürüyordu ama Richie fırsatını bulmadan onu öldürüyor. Ezikler daha sonra Nilbort House'da Dean adında genç bir çocuğu It tarafından yenmekten kurtaramayan Billy'ye tekrar katılır ve onunla tek başına yüzleşmekten vazgeçtirir. Hafızaları artık tamamen restore edilmiş bu grup, lağımların altında bir mağaraya iner. Mike, kaybedenlerin Bowers çetesiyle savaşından bir kaya sağlarken ayın dünyaya getiren meteor kalıntısıyla ritüel gerçekleştirir. Ritüel Deadlights'ı hapseder. Gerçek formda bir mühürlü kavanozda, ancak kavanozda dev bir kırmızı balon çıkar ve patlayarak onu bir Pennywise'ın örümcek melezi olarak ortaya çıkarır. Arkadaşlar buralarda çok fazla görüntü koyamıyorum çünkü ben bu videoyu daha önceden hazırlamıştım ve bu video 4-5 defa ihlal yedi. Tekrar tekrar yayınlıyorum, ihlal diyor. Kısa videosunu yayınladım, yine ihlal diyor. O yüzden bu görüntüleri maalesef koyamıyorum. Yaş sınırı yiyor. O yüzden fotoğraflarını elimden geldiğince koymaya çalışacağım. Yaratık, Mike'ı korkuları onları ele geçirdiği için başlangıçta ritüeli gerçekleştiren yerlileri öldürdüğünü açıklamaya zorlar. Mike'ın eziklerden sakladığı bir gerçektir. Ezikler saldırır ve Bill, Ben ve Barry'i bireysel tuzak yerleştirirler. Bill, Georgie'nin ölümünden dolayı olarak sorumlu olduğu için suçluluğu serbest bıraktığında ve Barry ona aşk mektubu yazanın Ben olduğunu fark ettiğinde kaçar. Mike yaratığa karşı durur. Ancak Richie bu sürede It's Deadlights'e yakalanarak onun dikkatini dağıtmayı başarır. Eddie onu kurtarır ancak ölümcül bir şekilde kazığa bağlanır. Eddie daha önce kendisini nasıl küçük hissettirdiğini açıklar. Ezikler korkularını nasıl yendiklerini ve varlıklarına artık korkmadıkları için Pennywise'le yüzleşirler. Ve bu da onun küçülmesine neden olur. Mike kendisini ve ezikleri çıplak elleriyle ezdiği kalbini çıkarır. Ve sonunda It ölür. Richie diğerleri Eddie'yi görmek için acele ederler. Ama Eddie'nin aldığı yaralardan dolayı öldüğünü öğrenirler. Ezikler Eddie'nin cesedini terk etmek zorunda kalırlar. Mağara patlar ve Nilborn'un evi yok edilir ve O'yu öldürür. Kalan ezikler eski yüzme alanlarına dönerler ve It'le yüzleşmelerinden kurtulurlar.
Eddie için yas tutan Richie teselli etmek için el ele verirler. Vefatı ellerinin izlerinde ve kaybolmasına neden olur. Ezikler yolları ayrıldıktan sonra Ben ve Barry evlendikten sonra Richie bir zamanlar kendisinin ve Eddie'nin baş harflerini yazdığı öpüşme köprüsüne geri döner. Mike Derry'den taşınmaya ve yeni bir hayata başlamaya karar verir ve Bill yeni hikayesini yazmaya başlar. Mike Derry'den ayrılırken Stanley'nin ölümünden dolayı tüm mektupları gösterdiğini öğrenen bir telefon, mektuplar Stanley'nin It'le yüzleşmekten çok korktuğunu ve intiharının arkadaşlarını It'e karşı güçlendirmeyi amaçladığını ortaya çıkarır. Kalan ezikler de hayatının sonuna kadar yaşamalarını ister. Ve film burada biter. Çoğu eleştirmenin de söylediği gibi korku anlamında ilk film kadar iyi olmasa da hikayeyi ve korkuyu güzel idare etmiş. Keşke bu filmde Pennywise'ın geçmişi hakkında daha fazla şey görseydik. Çok az gösterdiler. O beni biraz üzdü. Onun dışında film güzeldi. Daha iyi olabilir miydi? Pek sanmıyorum. Konu belli, karakterler belli, her şey ortada. Ekstra bir şey de zaten yapmadılar. Birinci ve ikinci film kitap uyarlaması olduğu için filmin kötü olduğu konulara çok kızamıyorum. Benim asıl merak ettiğim, videosunu da yapmıştım önceden, Pennywise'ın geçmişine değinen bir dizi geliyor HBO Max'te. Ya bu şimdi konuşmak erken olabilir. 2023-24'te gelecek ama 23 bile değil hatta, daha yeşil ışık bile yakılmadı. Büyük ihtimal 24'ün sonu veya 25'in başında gelecek ama eğer bu diziye yeşil ışık yakılırsa ortalık karışır. Harika bir dizi çıkarma ihtimalleri çok yüksek. Kanalda da zaten videosunu yaptım, gidip izleyebilirsiniz. Ya umarım şey olmaz. Yani ben şeyden çok korkuyorum. Gidip 15 dakikalık 10 bölüm yayınlarlarsa ben bunlara söverim. Adam akıllı her bölüm 1 saat bir şekilde 8-9 bölüm yayınlayın, ben okeyim. Benim It Chapter 2'ye puanım 10 üzerinden 7. IMDb puanı ise 6.5. O zaman bugünlük videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar yazın. Film önerileri, video önerileri yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar milli. Kıskananlar çatlasın.